Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kışlık menemen konservesi hazırlayacağız. Öncelikle kullanacağım konserveleri sizlere göstermek istiyorum. Konserveleri özellikle almadım. Bana en yakın olan Carrefour mağazasından aldım kısıtlı bir zaman içerisinde. Kapakların kalın olmasından dolayı biraz tereddütte kaldım diyebilirim. Kapağı açtıktan sonra başka bir sürpriz kapak ile karşılaştım. Alırken böyle beklemiyordum. Bayağı bir risk aldım diyebilirim. Ben bu konserveleri kullandım ama klasik kapağı ince konservelerle de yapabilirsiniz. Bir fark olmayacaktır. Bu arada konservelerim bir litreliktir. Tarifimin yapımına öncelikle konserveleri yıkamakla başlıyorum. Öncelikle bol suda yıkamış olduğum domateslerin yeşil kısımlarını ayıkladıktan sonra küp küp menemenlik olacak şekilde doğruyorum. on kilo kışlık menemen konservesi hazırlayacağım. on kilo domatesten on dört tane bir litrelik konserve çıkmaktadır bu arada. on kilo domatesi gördüğünüz gibi küp küp doğradım ve kenara alıyorum. Hemen arkasından bol suda yıkamış olduğum biberleri doğramaya geçiyorum. bir buçuk kilo acısız etli kalın yeşil biber kullanıyorum. İsteğe göre sivri biber veya acı biber de kullanabilirsiniz. Baş kısımlarını kestikten sonra ortadan ikiye bölüp içini temizleyip kenara alıyorum. Biberleri de küp şeklinde doğramaya devam ediyorum. Biber ve domateslerim hazır. Artık pişirme aşamasına geçebiliriz. Büyük boy tencerem olmadığı için iki adet tencere kullanıyorum ve tencerelere bir buçuk su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Büyük boy tencereniz varsa bu işlemi rahatlıkla yapabilirsiniz. Dediğim gibi büyük boy tencerem olmadığı için iki adet tencereyi kullanıyorum. Kızmış olan yağın içerisine doğramış olduğum biberleri aktarıyorum. Her iki tencereye de eşit bir şekilde ilave ediyorum.
Bu arada videolarımı beğeniyorsanız ve devamı gelsin istiyorsanız beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki zil tuşuna basarak tüm tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Dilerseniz domates ve biberleri aynı anda atıp pişirebilirsiniz ama biberleri önceden kavurunca daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Biberleri bir iki dakika kavuruyorum. Çok fazla kavurmayalım. Hafif kızarmış biber kokusunun çıkması yeterli olacaktır. Biberlerin kıvamını görüyorsunuz bu şekilde. Daha sonra küp küp doğramış olduğum domatesleri dikkatli bir şekilde her iki tencereye de eşit bir şekilde ilave ediyorum. Tencerem doldu taştı. Gördüğünüz gibi çok dikkatli bir şekilde karıştırma işlemini gerçekleştiriyorum. Tahta kaşığı tencerenin dibine vurup yukarı doğru kaldırıyorum ve bu sayede biberlerin üste çıkmasını, eşit bir şekilde pişmesini sağlıyorum. Menemenimizi orta ateşte ortalama otuz dakika kadar mutlaka arada bir karıştırarak pişirmeye devam edelim. İlk tencere pişerken ikinci tencerenin de domateslerini ilave ediyorum. Bu arada domatesler yumuşadıkça karıştırması kolaylaşıyor. Tekrardan karıştırmaya devam ediyorum. İkinci tenceremi de aynı şekilde. İlk tenceremin domatesleri yumuşamaya başladı bile gördüğünüz gibi. Tuzunu damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben birer yemek kaşığı tuz ilave ediyorum her iki tencereye de. Bir çay kaşığı yardımı ile ucundan tadını kontrol ediyorum. Tuzu tadı gayet yerinde. Vakumlama işlemini gerçekleştirebilmek için ocağın altını kapatmadan menemenler kaynar vaziyette cam konservenin içerisine aktarıyorum. Bir peçete yardımıyla kenarlardan ağız kısmını güzelce temizliyorum. Daha sonra kapağını kapatıyorum. Konservelerin kullanım kılavuzunda ikinci kapağın çok sıkı kapatılmaması gerektiği söyleniliyor. Ben de çok fazla sıkmadan normal bir şekilde kapatıyorum. Gördüğünüz gibi ilk konservem hazır.
İnce tek kapaklı konserve kullanıyorsanız mutlaka ağzını sıkıca kapatın. Konservelerimi ters çevirmiyorum. Uzmanlar tarafından da kesinlikle herhangi konservelerinde ters çevrilmemesi gerektiği söyleniliyor. Her sene olduğu gibi bu sene de kesinlikle konservelerimi ters çevirmiyorum. Gördüğünüz gibi diğer konserveleri de aynı şekilde doldurma işlemine devam ediyorum. Tekrardan bir peçete yardımıyla konservenin ağız kısmını temizledikten sonra kapaklarını kapatıyorum. Ve konservelerim hazır. Nemli bir bez ile kenarlarını güzelce temizliyorum. Bu ölçülerde dediğim gibi toplamda on dört adet konserve çıkıyor. Kalan menemeni de akşama tüketmek için konservelere aktarmadım. on iki adet menemen konservesi elde ettim. Konservelerin kendi kendini vakumlama işlemini gerçekleştirmesi için bu şekilde üzerini kapatıp yirmi dört saat bekletelim. yirmi dört saatin sonunda bir tanesini açayım dedim. Bu kadarını ben de beklemiyordum. Sonuç olarak hepsi çok güzel bir şekilde vakumlanmış gördüğünüz üzere. Kışlık konserveleri güneş almayacak karanlık bir yerde muhafaza edelim. Dilediğiniz zaman çıkarıp birazcık kavurduktan sonra üzerine yumurtasını kırıp servis edebilirsiniz. Küçük bir not da eklemek istiyorum. Evde yapacağınız konservelerin ömrü altı aylıktır. altı ay içerisinde tüketilmesi tavsiye edilir. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.